Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Konya yerel basın olarak Konya'da bulunan Konya Ahşap Dekoratif İşletme sahibi Ahmet Açıkgöz ile birlikteyiz. Ahmet Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kaliteli ve profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Efendim, Ahmet Açıkgöz kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman oldu?
1997 doğumlu.
Hı hı.
Konya Selçuklu'da doğdum.
Buralısınız.
Buralıyım.
Çok güzel.
Adım Ahmet, soyadım Açıkgöz. Bu mesleğe yaklaşık bir senedir başladım.
Hı hı.
Hani bir <clears throat> heves olarak başladı. Öyle bir el emeği vesairedir.
Çok güzel. Sonra gelişti.
Tabii ki sosyal medyadır, çevredir.
Hı hı. Gayet güzel.
Evet.
Peki Ahmet Bey, dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz geldi diyelim.
Evet.
Burada ne gibi hizmetler oluyor?
Burada öncelikle şöyle söyleyeyim size.
Ahşap üzerine.
Aynen ahşap üzerine önce bir misafirleme, yani misafirleme. Sohbetten sonra işte ahşap tanıtımımız, ürün tanıtımımız, yani bu şekilde.
Hı hı. Hı hı. Gayet güzel. Peki bu ürünlerimiz nelerdir ve biz bu ürünleri nereden tedarik ediyoruz?
Yaptığımız ürünler genellikle hediyelik ürünler gibisinden ev eşyaları, avizedir, sehpadır.
Mesela şu anda da zaten görüyoruz, burada bir lambamız var ahşaptan.
Evet, böyle bir apliğimiz var. Aynen.
Çok güzel yapmışsınız, ellerinize sağlık.
Aynen, teşekkür ederim, sağ olun.
Peki bu ürünler nereden tedarik ediyoruz bunları?
Bu ürünleri malzemelerimizi, ham maddelerimizi
Bu civardan mı geliyor?
marangozlar civarından, eşimizden, dostumuzdan gibisinden.
Hı hı. Gayet güzel.
Evet.
Sonra siz burada onları işliyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Peki şimdi biliyorsunuz hizmet sektörü oldukça zor. Bir de işin içine bu tarz detaylı bir hizmet girince daha bir önem arz ediyor.
Aynen.
Peki efendim bu işin incelikleri nelerdir?
Bu işin incelikleri şöyle söyleyeyim size. Yani En önemlisi ahşabı tanıyabilmek veyahut da hani el hassaslığı diyebilirim.
Evet. Peki efendim, lokasyon olarak Konya'nın neresindeyiz?
Şu an Kılıç Arslan Mahallesi Demiryolu Caddesi'ndeyiz.
Hı hı.
Nalça civarına yakınız.
Hı hı. Bu cadde üzerinden geçtik mi zaten sizin dükkanı da görüyoruz.
İlla ki yol üzerinde zaten.
Aynen, gayet güzel. Peki sizinle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. Instagram adresim Konya Ahşap Dekoratif.
Hı hı.
Telefon numaram 0546 631 54 66.
Hı hı. Gayet güzel.
Hani
Instagram'a Konya Ahşap Dekoratif yazdık mı sizi buluyoruz.
Ahşap Dekoratif. Evet.
Çok güzel.
Google'da da aynı şekilde çıkıyor.
Google'a da aynı şekilde. Gayet güzel.
Ahşap üzerine farklı detaylar veyahut da değişik şeyler, türler arıyorlarsa, yani bir ziyaret, hani değişik modeller arıyorlarsa yani mağazamızı ziyaret edebilirler.
Hı hı. Değişik modeller. Gayet güzel.
Yani sosyal medyamızı ziyaret edebilirler. Her türlü yardımcı olabiliriz. Yani aklında farklı tasarımlar falan varsa hepsini değerlendiririz.
Özel tasarımlar da alıyorsunuz.
Evet, değerlendiriyoruz.
Gayet güzel. Efendim, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Konya halkına ve memleketimizin bütün insanlarına kazandırdığınız bu önemli hizmet için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Umuyoruz uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
İşimin uzmanıyım.